Evet, başlıyoruz. İnsan vücuduyla ilgili ilginç bilgilere bakalım. Beynimizin ürettiği enerji 10 wattlık bir ampulü yakabilir. Evet, inanılmaz bir bilgi. Dokusu jöleye benzetilen beynimizin %80'i sudan oluşuyor. Bu bilgiyi ben ilk defa bu kadar şaşırarak <laughs> okuyorum. Gülümsemek 17, kaş çatma 43 kas çalıştırıyor. Gerçekten bu bilgi beni çok şaşırttı. Bütün bebeklerin gözü olması gereken renge dönüşene kadar mavidir.
Uzay hakkında ilginç bilgiler. Bir teleskopla uzaya ilk bakan kişi Galileo'dur. Uzay her gün genişlemektedir. Uzayda herhangi bir ses yoktur. Uzaya giden ilk kadın 16 Haziran 1963 yılında Vostok 6 uzay gemisi ile Valentina Tereshkova'dır. Uzayda bir gün kaç saat? Uzayda bir gün ne kadar sürer? Uzayda bir gün 90 dakika sürer, bu da astronotların günde yaklaşık 16 gün batımını izlediği anlamına gelir. Astronot maaşı kaç TL? NASA, uzay ajansındaki astronotların ortalama yıllık maaşının 152.258 dolar, yaklaşık 6 milyon 226 bin TL olduğunu, ancak bunun eğitim ve deneyim seviyesine bağlı olarak değişebileceğini söylüyor. Hayvanlarla ilgili ilginç bilgiler verir misin? Öyleyse başlıyoruz. Karıncalar 2 hafta kadar suyun altında yaşayabilirler. Bir mavi balinanın dili, filden daha ağırdır. Ahtapotların üç kalbi vardır. Bukalemunların dili kendi boyları kadar uzayabilir. Kara sineklerin vızıltısı, fa notasındadır. Yeryüzünde erkekleri doğum yapan tek canlı, deniz atlarıdır. Yalnızca tavşanlar ve papağanlar, kafalarını çevirmeden arkalarını görebilirler. Her Labrador Retriever cinsi köpek zaman zaman muzlar hakkında rüya görür. İnekler, bir günde insanlardan 200 kat daha fazla gaz üretirler. Her hapşırma anında beyin hücrelerinin bir kısmı ölür. Aynı zamanda hapşırırken ağzınızı ve burnunuzu aynı anda kapatırsanız gözleriniz yerinden çıkabilir.
Beyinden gönderilen sinir sinyalleri, saatte 274 kilometre hızla hareket eder. İnsan beyni, bir gün içerisinde dünyadaki tüm telefonların toplamından daha fazla elektrik sinyali üretir. Ortalama bir insan bedeninde, bir köpeğin üzerindeki tüm pireleri öldürecek kadar sülfür, 900 adet kalem yapacak kadar karbon, oyuncak bir topu ateşleyebilecek kadar potasyum, 7 adet sabun üretebilecek kadar yağ ve 50 litrelik bir varili doldurabilecek kadar su bulunur. Vücut ağırlığınızın %1'ine denk gelecek miktarda su kaybettiğinizde, susuzluk hissi oluşmaya başlar. %5'ten fazla kayıp bayılmaya, %10'dan fazla kayıp ise susuzluktan ölmeye sebep olur. İnsan bedenindeki bakterilerin toplam ağırlığı 2 kilogramdır. İnsan bedenindeki kalsiyumun %99'u dişlerde bulunur. Dudaklar, parmak uçlarından yüzlerce kat daha hassastır. Ortalama bir insan bedeninde, bir köpeğin üzerindeki tüm pireleri öldürecek kadar sülfür, 900 adet kalem yapacak kadar karbon, oyuncak bir topu ateşleyebilecek kadar potasyum, 7 adet sabun üretebilecek kadar yağ ve 50 litrelik bir varili doldurabilecek kadar su bulunur. Vücut ağırlığınızın %1'ine denk gelecek miktarda su kaybettiğinizde, susuzluk hissi oluşmaya başlar. %5'ten fazla kayıp bayılmaya, %10'dan fazla kayıp ise susuzluktan ölmeye sebep olur. Vücut ağırlığınızın %1'ine denk gelecek miktarda su kaybettiğinizde, susuzluk hissi oluşmaya başlar. %5'ten fazla kayıp bayılmaya, %10'dan fazla kayıp ise susuzluktan ölmeye sebep olur.